Arşivlerim ben. Osman gel. Ulan dur. Ben kayacağım.
Çekiyorum zaten.
Şimdi aynısını yaptım. Şerefsiz.
Dur kamerayı. Oğlum şey sırtını yapsın artık.
Oğlum lan millet bize bakıyor.
YouTube'a atarız lan bunları.
Kampanya olsun.
<laughs> Oha.
Oğlum makara makara.
Fırçala. Fırça nerede lan? Fırçayı getirseydim.
Şimdi şimdi şimdi.
Buradan az manzara da çek. Gerçi manzara yok.
Dondu mu lan?
Ulan sabunu sabunu daha yıkayın. Ha? Ben mi?
Hasta olmadı.
Size diyor bak hasta olup gelmeyin. Bak. Bak doktor
Erdem sakın tutma vallahi telefon var elimde.
Erdem. Hayır.
Getir iki gel. Osman gel.
Yok yok dur kayacağım kayacağım.
Bakayım.
Daha iyi kayacağım.
Lan gel gel dur dur gel. Ay yakından git.
Lan orada.
Lan dur.
Bak korktum. Ay.
Çarptı salak.
Oğlum kafama tut lan.
Fırçala onu fırçala fırçala lan.
Kan buzdurdum ben. Lan.
<laughs>
Ne oldu?
Ne demek yaptım ben?
Değil bakayım. Fırça sürmedim sana.
Oğlum dur.
Oğlum hadi ya benim can dondum.
Tamam durduruyorum hadi. Hadi yeter. Şu yıkılacak anasını satayım.
Ne güzel oluyor lan. Bak doktor abi ne diyor? Bak soğuk gelmeyin.